Merhabalar, hoş geldiniz. Spor sahasıyla karşınızdayız. Ben Yarkın.
Merhabalar. Ben Ata.
Bundan sonra her çarşamba günü spor sahasıyla gündemi değerlendireceğiz.
Çarşamba mı?
İşte salı çekeriz, çarşamba yayınlarız.
Tamam.
Güzel değil mi?
Tamam, çarşamba olsun hadi.
Bildiğiniz gibi Şampiyonlar Ligi haftasını geride bıraktık. Temsilcimiz Başakşehir Paris Saint-Germain 2-0 yenildi. Grupta 2'de 0 yaptı.
Ama güzel top oynadı, bakma.
Paris değil mi? Evet, ben de beğendim.
Hayır, ne Paris ya, Başakşehir. Başakşehir gayet güzel top oynadı. İzlemedi tüm Türkiye zaten, çünkü paralı olduğu için yayınlar. Ama olumsuz eleştiriler çok fazla geliyor. Ben Başakşehir'in Manchester United'dan puan alacağını kesin düşünüyorum.
<laughs> İmkansız.
Görürsün.
İmkansız hocam. Manchester United bu hafta Leipzig'i 5 attı biliyorsun, ligdeki kötü gidişine rağmen.
Hocam ne ya? İstediği kadar atsın. Futbol bu.
Bir de Barça Juve maçı vardı.
Biliyorsun Juventus'un dediği cümle ve Barcelona'nın kavgası güzeldi bence.
Messi başkanı gönderdikten sonra top oynamaya başlamış.
Sence kim en iyisi? En iyisi kim? Sen bırak şimdi Barcelona, Juventus.
Ben Ronaldo'cuyum ya. Ben Ronaldo'yu daha çok beğeniyorum.
Ben kesinlikle Messi'ciyim. Açık ara.
Ronaldo'nun böyle kulisleri yok ama başkanına karşı.
Boş ver kulisi sen. Topa bak. Kulisi kulis değil. Biz futbol konuşuyorsak yetenek konuşacağız. O da Messi.
Güzel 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 futbolcu ikisi de, fena değil bence.
Ya tabii canım, gelmiş geçmiş en iyi ikili.
Bence de.
Maradona ile Pele'den sonra. Çok izledim ben Maradona.
Sen biliyorsun o iş.
Evet evet.
Evet, anladım. Bir de
Gel buraya hele gel.
Ronaldo demişken gittiğinden beri toparlayamayan Real Madrid var biliyorsun.
Evet. Yani
Mönchengladbach'la 2-2 berabere kaldı. Son 80. dakikalarda attı.
toparlayamadı dediğin gitti İspanya Ligi'ni kazandılar. Öyle bak. Olaya. Şampiyonlar Ligi tamam, o ekstrem bir durum.
Şampiyonlar Ligi'nde.
3 sene üst üste şampiyon oluyorsun da ligde de şampiyon olamıyordun.
Evet.
Hep Messi'nin kupa kaldırmasını izliyordun. Şimdi oldun.
Messi de 3 sene üst üste Ronaldo'yu izledi.
Boş ver, boş ver sen.
<laughs>
Bana Ronaldo'yu savunma çok.
Bu arada o maça damga vuran bir olay vardı.
%100 haklı.
Maçın devre arasında Benzema Mendy'ye Vinicius hakkında diyor ki bu adama top atma.
Benzema değil mi? Bir anı anlatacağım. Bir dur.
<laughs>
Hayır hayır, bir dur. Benzema ile ilgili biz halı saha oynamadan önce hep beraber oturuyoruz. En iyi forvetleri konuşuyorduk. Ben dedim ki benim için en iyi forvetlerden biri Benzema'dır. Neler söylediler. Küfür kıyamet Benzema'ya.
O kaçtı 2012-2013 senesi kaç 12 gol atmış.
2012'de 12 gol attı dediler. Ya Benzema'yı kötü topçu yaptılar. Ben çok üzüldüm o konuda. Artık gördün. Sözünün de eri Vinicius gibi sadece koşan bir atleti de Ortaya çıkardı.
Vinicius'a pas atma. Vinicius bize karşı oynuyor.
Annemin üstüne yemin ederim.
Annemin üstüne yemin ederim ki
Orada annesinin üstüne etmesi kötü bence. Yani ne oldu? Futbola sokma anneni de yani. Anladın mı? Ne yapalım anneni biz maçta.
Real Madrid'in bana göre sıkıntısı zaten bu Vinicius'tan kaynaklı değil. Ronaldo gittikten sonra o gol yükünü karşı şey yapamadılar Ronaldo'nun.
Çok sıcak.
Takıma dağıtamadılar.
Kim var ki zaten o kadar gol atan dünyada oyuncu yok.
Problemleri işte ne orta sahaya Eden Hazard olmadı, orta sahaya da dağıtamadılar.
Eden Hazard biraz göbekle meşgul, göbek.
Problemleri oradan dolayı problem yaşıyorlar.
Benim gibi oldu Eden Hazard.
Bitirelim mi Şampiyonlar Ligi'ne?
Bitir.
Buradan şeye devam edelim. Hem Başakşehir'in puan kaybetmesi hem de Sivas'ın Maccabi ile öne geçip yenilmesi ülke puanımızı ciddi şekilde düşürdü. 13. sıraya geriledik. Önümüzde İskoçya ve Avusturya var. Arkamızda dün geçti, evet.
İskoçya dün geçti bizi. Yani Sivas'ın mağlubiyetiyle geçildik İskoçya'ya.
13. sıraya geriledik.
Danimarka ve Kıbrıs sırada bekliyor. Avuçları böyle ısıttılar şu an böyle.
Bekliyor bizi geçmesi için.
Oh diyorlar, Türkiye 2 sene daha geçsin onları da geçelim. Geçerler çünkü bizde hiçbir sistem yok. Futbol maçlarımızı bile paralı izliyoruz. Yani bu bana çok dokunuyor. Her maçın paralı olması beni üzüyor. Yani Sivasspor maçını bile nasıl paralı izliyoruz biz?
Şöyle bir ulusal kanalımızdan görmek isterdik aslında, değil mi?
Yani yok Dünya Kupası TRT'de, o TRT'de maçlarımızın hiçbiri yok.
Evet.
TFF'yi veriyorlar TRT'de. Yani iyi.
Bu 13. sıraya gerilememizde şeyi nasıl görüyorsun peki? Daha önceki yıllarda Avrupa Kupaları maçlarında
Beşiktaş olmasa bu arada o gruptan namağlup o olmasa daha da gerileriz.
Evet. Şampiyonlar Ligi'ndeki daha da gerideydik. Evet, doğru.
UEFA olmasa zaten sıralamada yok oluruz.
İşte tam oraya değinecektim. UEFA maçlarına biliyorsun takımlarımız daha önceden yedek kadrolarıyla çıktılar. Ligi önemsedikleri için, ligde şampiyon olmayı daha çok önemsedikleri için.
Bu ben şöyle, benim için UEFA diye bir kulvar yok. Bence. Bence yok. Şampiyonlar Ligi var ve diğerleri var. Kimse izlemediği, yalandan inanılmaz 16 tane grubun olduğu, tek maç usulü olur.
Tamam ama şu anda tamam da şampiyonumuz gidemeyecek o zaman Şampiyonlar Ligi'ne. Ön eleme oynayacak.
Gidemez.
Nasıl gidemez?
Gidemesin, gidip ne yapıyor?
Şampiyonlar Ligi diyorsun. Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyoruz.
Bazen kaybetmek, kazanmak için kaybetmek gerekiyor.
Olmaz hocam öyle şey.
Bazen kaybedeceksin.
Avrupa arenasındaki her maçımıza
O son konuda söyleyeceğim bunu da.
az kadromuzla en iyi oyunumuzla çıkmamız lazım. Kim ne derse desin bence.
Ya zaten az kadro çıkarsın da bir izlenirliği olursa çıkarsın. Oyuncu da lig onun için daha keyifli olursa oynamaz.
Belki şöyle bir şey, Avrupa'nın iyi liglerinden değil de şimdi Danimarka diyeceğim önümüzde, işte Avusturya diyeceğim, Belçika diyeceğim önümüzde mesela.
Abartmayı Yani 3 takım say desek.
Orada uzak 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 deplasmanlar, oradaki gidip gelen bilmiyorum.
Danimarka'dan 3 takım saysana.
Midland.
1.
Doğru mu?
Brøndby.
Bilmiyorum.
İşte bak Brøndby İsveç takımıydı, yalan söyledim sana oğlum.
Gerçekten bilmiyorum. <laughs>
Tamam geç.
Buradan kendisini konuşturan bir isime geçeceğim. Zlatan İbrahimovic.
Mr. Ego.
Virüs bulaşmış galiba arkadaşa. Hata mı yapmış?
Virüs bulaştı, geçti virüse dediği şey var. Herkes dikkatli olsun, siz Zlatan değilsiniz. Virüsü yenemeyebilirsiniz. Yani egosu olmasa
Koronayı atlatıp Roma'ya gol atmak.
çok çok güzel topçu. İdol. Çok kişi için idol olur. Egosunu almayın ama ego.
Biraz şey bilmiyor sanki, penaltı atmakla ilgili biraz sıkıntıları var galiba.
Evet. En çok 5 majör ligde en çok penaltı kaçıran oyuncu oldu.
Evet, şu anda.
Helal olsun Zlatan.
3 maçta bu arada hem Inter'e hem Roma'ya 3 maçta 6 gol. Serie A performansı Hakan'la beraber gerçekten çok iyi.
Hakan Manchester'a gidecek.
Hakan öyle mi diyorsun?
Evet, 5 senelik kontrat önermiş. Oh, Manchester kentinde düşünsene.
Yatar mı diyorsun orada biraz ya?
Yok yok. Mesut olmaz.
Ben beğenmiyorum ama Hakan'ı pek beğenmiyorum gerçi de Zlatan'la beraber iyiler, şeyde fena değiller.
Mesut yatar. Mesut artık hadi. Yani benim gözümde ben Zlatan İbrahimovic'in sürekli Messi ve Ronaldo'yu geçemeyeceğini anladığı için bir süre sonra yalnızca ego savaşına girdiğini düşünüyorum. Bunu da kazandı. Dünyanın en egolu futbolcusu oldu.
Çok çok net. Bence de aynen öyle. Dönelim mi Süper Lig'e?
Dön.
Galatasaray Ankaragücü.
Sabaha kadar Galatasaray yener. Ki o maç oynanmaya da bilir koronadan dolayı. Ankaragücü'nde çok pozitif vaka var. Bugün belli olacak da erteleme. Büyük ihtimal ertelenir ama lig biter mi ertelenirse?
Neden? Nasıl yani, anlamadım.
Avrupa Şampiyonası gelecek. Senin ligin 40 maç.
Yani
Planlama sıfır.
küme düşmedi takımlar. Ne oldu?
Gene düşmez bu sene de 24 takıma çıkarız.
Sen normalde Ankaragücü'yle oynamayacaktın zaten.
24 takıma çıkarız seneye.
Düştü işte.
Oynarız. Yakında 81'e de bağlarız. Bakacağız. 81'e kadar yolu var.
Belhanda'nın kaptan olmasına ne diyorsun bu arada ya?
Yani
<laughs> Bunu şöyle sormak lazım.
neyse, saygıdeğer büyüklerim de salonda. Ben Belhanda'ya hiçbir şey söylemiyorum. Benim için yok Belhanda.
Bunu birazcık da şöyle bakmak lazım. Galatasaray'ın en çok forma giyen oyuncusu 3 yıldır Belhanda. Yani 3 yıldır Galatasaray'da Belhanda. Galatasaray'ın kaptanı en çok takımda duran oyuncu mu olması lazım yani?
Bence saha içi liderlik edecek oyuncu olması lazım. Ujfalusi geldiğinde Sabri'den aldı kaptanlığı. Ujfalusi en çok forma giyen oyuncu değildi. Liderlik farklı bir şey.
Evet.
Çok kulüpte kalmak başka bir olgu. Yani ne bileyim Selçuk Şahin de Fenerbahçe'nin kaptanı değildi. Öyle baktığın zaman. Ya da Volkan Alex'ten önce geldi.
Aslında Arda tabii şu anda şey konusunda.
Bence Muslera. Birinci kaptan Muslera, ikinci Arda.
Muslera tabii zaten Muslera da uzun bir sakatlık var biliyorsun Muslera'nın da.
Tabii Muslera inşallah düzelir.
Evet.
Beşiktaş Malatya ile oynuyor. Geçen hafta 3-0 öndeyken bir anda kırmızı kart oyunun rengini değiştirdi.
Ben Beşiktaş'ın 25 gün mü maç oynamadı Beşiktaş?
3-2 bitti maç. Evet.
Çok çok olumlu etkilediğini düşünüyorum.
Çok yaramış, çok yaramış. Çok belli zaten o.
Sağ beki güzelleşmiş, Abubakar biraz daha toparlamış ama Atiba'nın heykelini diker misin?
Güzel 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 asist yaptı. Atiba dedem yine golünü attı ya. Takımımızı kurtardı.
Evet, bırak şu kalemi. Geldik, ben artık sunacağım. Bırak.
Sen de o zaman ya.
Fenerbahçe Antalya.
Şimdi Fenerbahçe
Emre olsa kesin bu arada Antalya'yı söylerdi. Emre'yi de göreceğiz ama o yoğun yoğun Fenerli.
o biraz anlamıyor ya bu işte. Anlamıyor ya Fenerbahçe'den falan. Biraz fanatik galiba.
Objektif bir adam değil. Evet.
Evet, biraz fanatik galiba.
Objektif olmak lazım. Benim bu sene İngiltere'de sürpriz adayım Tottenham'sa Alanya'da Süper Lig'deki sürpriz adayımdır. Kesin. Kesin sürpriz adayım. Ki ben çok beğeniyorum Alanya'nın da futbolunu. Çok güzel bir sistemleri var. İnşallah şampiyon olurlar diyorum.
Bu kadar hocam. Var mı eklemek istediğim şey?
Yo, bu kadar değil. Kapatmadan bir şey daha var. Twitter'da sabah gündem bakarken bir hashtag gördüm ve sen bunu koymamamızı istemene rağmen ben koyacağız dedim.
Hayda hayda. Ters köşe mi yaptık şimdi?
Ve ben koyacağız dediysem koyarız o hikayeyi.
Hadi koy bakalım sektörü.
Yarım kalan aşklar diye bir hashtag vardı. Ne düşünüyorsun? Yarım kalan aşklar.
Var mı yarım kalan aşk?
Ya ben sana soruyorum, beni katma işin içine.
Benim yok. Benim devam ediyor aşkım da hala.
Bence aşk yarım kalıyorsa aşktır zaten.
Öyle mi diyorsun?
Öbür türlü aşk olmaz. Aşkın da sonu gelir illaki, o yüzden bilmem.
Aşkın gözü kör müdür hocam peki?
Sen şarkıyla veda et.
Kör kör kör. Aşkın gözü kördür.
Herkesi öpüyorum. Sen şarkıyı söyle.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Bu haftalık bu kadar spor sahasından. Önümüzdeki hafta çarşamba günü tekrar buradayız.